Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece suyla pamuk gibi alaca kek yapacağız. Malzemelerimiz de çok az, hemen hemen her evde bulunabilen malzemelerle hazırlayacağız. Kanalımda birçok kek ve pasta tarifi de var. Linkini eklerim. Oradan rahatlıkla da ulaşabilirsiniz eğer bakmak isterseniz. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zil işaretinizi açmayı da unutmayın. Desteğiniz için de şimdiden teşekkür ederim. Kekimi hazırlıyorum. Bunun için 2 tane yumurtam var. Yumurtamın içerisine şöyle bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Yumurtalarımın rengi açılana kadar çırpacağım. Yumurta ve şekeri güzelce çırptım. Şimdi içerisine şöyle bir su bardağı ılık su ekliyorum. Bu tarifte süt kullanmıyoruz. Özellikle süt alerjiniz varsa bu tarifi deneyebilirsiniz. Şöyle bir karıştırdım. Şöyle bir su bardağı da sıvı yağ ekledim. Bunları da karıştırıyorum. 2,5 su bardağı unum var. Bunu da ekliyorum. Yavaş yavaş ekleyeceğim ama tamamını yine kullanacağım. Bütün ölçülerimi de şöyle bu bardaklarla, yani unumu da yine bu bardakla ölçtüm. Bir karıştırıyorum bunları. Şimdi kalan unumu da ekliyorum. Şöyle bir pakette kabartma tozu. Bunları güzelce karıştıracağım yine. Böyle uzun uzun çırpmayın. Böyle yavaş yavaş. Kek harcım hazır. Fırınımı da 180 dereceye ayarladım. Şimdi şöyle kalıbı alıyorum. Kalıbımın içerisini tereyağı ile güzel yağladım. Daha sonra un serptim. Unun fazlasını döküp dolapta bekledim kek harcımı hazırlayana kadar. Şimdi bir kısmını boşaltıyorum. Yani şöyle düşünebilirsiniz. 4'te 3'ünü buraya boşaltacağım. Kalan kısmını da kakao ekleyeceğim. Şimdi şöyle alıyorum. Burada da 3 yemek kaşığı kakao var. Bunu da karıştırıyorum içerisine. Kakaoyu ilave edince ister istemez katılaşacak. Çok az yanınızda böyle ılık su bulundurun. Ilık suyla birazcık açıyoruz. Yani daha akışkan hale getireceğiz. Yani bunu sütlü keklerde hazırladığınızda da aynı şekilde su yerine sütle birazcık seyreltebilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum.
Bunu da şöyle pürüzsüz hale getireceğim. Şimdi şöyle aldım kalıbımı. Kakaolu harcımı içerisine boşaltıyorum şöyle. Kaşıktan da yardım alacağım. Şöyle tamamını boşaltacağım. Yani bunu spatula ile de yapabilirsiniz. Çok daha rahat olur. Benimkini çocuklar kırmıştı. Daha yenisini almaya fırsatım olmadı. O yüzden şimdilik kaşıkla yapıyorum. Ama yoksa tabii böyle kaşıkla da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi boşalttım tamamını. Şöyle bir gezdiriyorum. Hafif şöyle yaptım. Ve fırına vereceğim. Önceden ısıttığım 180 derece fırında pişiriyorum. Kekim fırından çıktı. Biraz soğumasını, ılımasını bekledim. Bakın kalıptan çok rahatlıkla çıkacak. Şimdi şöyle alıyorum. Yani hiçbir şey yapmayacağım. Bakın. Gördüğünüz gibi kesinlikle hiçbir yapışma, herhangi bir şey olmadı. Çok rahatlıkla çıktı. İçerisinde süt yoktu bildiğiniz gibi. Suyla hazırlamıştım ama bakın ne kadar yumuşak. Daha yakından da göstereyim. Bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun.